Merhaba arkadaşlar, gamersturk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Granny oyununa göz atacağız arkadaşlar. Yeni bir oyun çıkıyormuş, Granny The Last Visit diye. Normal mod değil veya fan yapımı değil, farklı bir şirketin yapmış olduğu bir oyun arkadaşlar. Şu an oyunun demosunu oynayacağız. Bakalım nasıl bir şeyler yapmışlar. Şu sıralar biliyorsunuz çok fazla Granny oyunu çıkmaya devam ediyor. Bakalım bu arkadaşlar neler yapmış onu bir göreceğiz. Şimdi play tuşuna basalım. Yine evimiz var klasik galiba. Practice mode var. Easy, normal, hard ve extreme zorlukları var. Biz normalde gidelim bakalım normalde ne olur. Yine bir nineden kaçacağız. Evden kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. 5 günümüz varmış. Tamam, normal klasik yani Granny kuralları. Oyunumuza başladık. Bakalım oyunda bir hikaye var mı yoksa düz bir şey mi? Şu anda demosunu oynadığımız için oyunun birçok eksiği olabilir. Bug da yaşayabiliriz. Ama her an her şey değişebilir. Tamam, oyunumuz başladı. Fenerimiz var. Yine bir odadan başlıyoruz. Ama bu oda öbür Granny oyunlarına göre küçük kalmış. Penceresi yok. Sadece bir tane saklama dolabı var galiba. Aynen. Bir tane ayak sesi duyuyoruz. Galiba bu bizim Granny'miz. Aa evet, ev aynı. Bir de Granny'e bak. Evet, evin stili aynı ama birazcık daha farklı. Fark ettiyseniz burada bir koridor var. Burada tuvalet mi var? Allah! Ne oluyor lan? Oha, bu ne? Bu nasıl Granny lan? Aa! Oğlum Granny çirkin de daha çok çirkin yapmışsınız. O ne ya? Oğlum nineden çok her şeye benzemiş o ama. Oğlum bu ne? Bu nine değil ki. Bu ne oğlum? Bu uzaylı gibi bir şey olmuş. Uzaylı yaratığına benziyor. Gördünüz mü? Bir de boyu da kısa. Hem boyu kısa hem de tipi uzaylıya benziyor. Ben buradan alta saklanabiliyor muyum? Aa, masa altına saklanabiliyorum. Yürüyor. Ayak sesleri çok enteresan ve boyu kısa arkadaşlar. Tamam. Burası bayağı büyük olmuş ana salon. Burası mutfağımız. Tamam. Yani normal Granny'nin odalarına uymuşlar abi. O zaman burada ne var? Bu ne oğlum? Bu kaç kişilik yemek masası? Oyunun bahçesi var mı? Bahçesi de var. Aynen. Oyunda bir bahçe var ama herhangi bir atmosfer sesi olsun şey sesi yok. Dediğim gibi oyun daha demo arkadaşlar. Daha geliştirecekler, yeni şeyler ekleyecekler. Şu an boş yani. Oyun bomboş yani. Baksana abi, dışarıda hiçbir şey yok. Sadece buraya küçük bir raf eklemiş. Dışarıda hiçbir şey yok. Sadece kulübe var bir tane. Aynen, dışarısı boş. Geç. Burada 30 kişiyi ağırlayacağı, Granny'nin 30 kişiye yemek vereceği masa var. Bayağı büyük. Çekmeceler açılıyor. Sadece üst kattaki çekmece açılıyor. Tamam. Burada televizyon odamız var. Televizyon odası. Açılıyor mu televizyon?
Eskiymiş. Uzun zamandır çalışmamış. Öyle bir şey dedi. Kapıda 3 tane kilit görüyorum arkadaşlar. Bir tane sarı anahtar, bir tane de tahta koruyor. Aşağı gidelim bakalım bu evin arabası falan var mı? Ona bir bakalım. Bodrum daha farklı öbür Granny'e göre. Burada elektrik panelimiz var. Aynen, bunu keseceğiz. Tamam, devam edelim. Bir şey değil mi? Oyun bayağı boş ama oyunun karakteri çok enteresan abi. Bu nasıl karakter arkadaşlar? Yorumlarda bunu bir tartışalım. Bu tipi sevdiniz mi? Boyu çok kısa oğlum. Bunun boyu ne kadar acaba? Kaçlık bir boy? Anlamadım gitti. Yukarılara bakayım biraz. Burada da yine üst kat çekmeceleri açılan bir yer var. Burası kilitli. He. Okey. Kilitli bir kapı bulduk. Onun dışında herhangi bir eşya görmedim. Var mı yok mu oğlum bu oyunda? Burası üst kata mı gidiyor? Aynen. Üçüncü kata çıkıyor. Demek ki oyunun üçüncü katı da var. Üçüncü katı vardı. Üçüncü kat da bomboş abi. Hiçbir şey eklemediniz mi siz bu oyuna ya? İnsan 2-3 bir şey ekler. Ha. Burada kutular var. Kutucuklar. Boş. Boş. Bir şey çıkmaması normal mi? Dolap. Dolap. Dolaplara saklanamıyoruz. Evet, dolaplara saklanma yok. Sadece açabiliyoruz. Bunu sonraki güncellemelerde belki getiririm. Tamam, devam edelim. Burada da bir kapımız var. Bu da kilitli arkadaşlar. İyi, hoş. Kilitli olsun bakalım. Burası neresi? Burası aşağı inen yer mi? Yoksa burası farklı yer mi? Yo, aynı. Tamam. Hadi dedik aşağı inelim. Hadi tamam, hadi inelim. Ama bir şey soracağım. Kapıdan kaçmak için gerekli olan malzemeler nerede? Oyunda var mı ya da hiç mi yok? Sadece gezmelik mi yaptınız oyunu? Aha dedikten sonra anahtarı bulduk. Bu ne abi? Bir yerin anahtarı. Mavi bir anahtar bulduk. Mavi bir anahtar nereye açabilir? It's locked. Kitli. Buralar kilitli. O zaman bu ana kapıyla alakası var. Tamam. Ana kapıya gidelim. Ana kapı. Acaba oyunda game over veya son var mı? Animasyon eklediyse bir puan alır abi benden. Şu tipe bak. Granny çok küçük abi ya. Boydan kaybediyor Granny. Şimdi açık mavi anahtarı var. Ya oğlum. Şimdi bizim gördüğümüz başka kilitli kapı var mıydı? Düşünüyorum. Üst katta vardı. Açık mavi anahtarı bulduk.
Kilitli kapı, kilitli. Ha bura. Padlock key'miş bu. Ha. Şu anda padlock anahtarımız var. Oyunda zıplama yok. Onun dışında tuvalet boş. Tuvaleti küçük yapmış. Oğlum padlock buraya aç. Ah, padlock buraya açıyor. Tamam. Bir hammer, bir kesici lazım bize. Burada bir hammer var mı abim? Hammer da yok. Hammer ve bir tane kesici arıyoruz arkadaşlar. Kabloyu kesebilmemiz için gerekli. It's locked. Orası niye kilitli lan? Her yeri açmışsın, orayı niye kilitlemişsin? Acaba orayı açacak bir anahtar mı var? Kafamda deli sorular. Oğlum burada kırmızı anahtar çıkmış, yeni gördüm ya. Ne bu? Master Key çıktı. Tamam. Bu kapıdan kaçmamız için gerekli olan anahtarlardan bir tanesi. Ama bilin ki neyimiz yok? Hammer'ımız yok. Bir de kesicimiz yok. Demek ki dolapların içinden de bir şeyler çıkıyor. Dolapların içine de bakmamız lazım. Üst katları tekrar kontrol edeceğim. Hadi dedik burada bir şey yok mu abi? Burada bir şey koymuş olabilirler. Yok mu abi? Harbi yok he. Bahçe bomboş. Bahçeye çıktığımızda herhangi bir atmosfer sesi de vermiyor. Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Yani yapımcı buraları dolduracaktır diye düşünüyorum. Siz de oyun hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu oyunda neler olsun, neler eklesin. Burada yorumlarda yazalım arkadaşlar. Belki yapımcı gelir, videomuzu izler, ona göre geliştirmeye devam eder. Lavabo var. Oğlum bu tuvaletteki lavaboya mutfak lavabosu niye yaptın ki? Bak bu bir enteresan olmuş. Bu biraz garip olmuş. Aşağı kata baktık mı? Aşağı kata baktık. Değil mi? Evet. Burayı keseceğiz. Onun dışında aşağıdaki, ya yok aşağı değil, anahtarlar çok küçük olmuş. Belli olmuyor. Ama bak dizayn güzel. Sadece dediğim gibi odalar biraz fazla büyük olmuş. Granny birazcık boyu niye kısa onu çözemedim. Granny çok kısa abi. Minyon kalmış abi. Niye Granny'yi kısa yaptınız? Granny diyor şu anda ben niye kısayım diyor. Üzülüyor yani. Beni niye kısa yaptınız diyor. Buradan anahtar çıktı. O zaman büyük ihtimalle buradan bir şey bulacağız biz ya. Hammer falan gördük mü biz? Master key'imiz var. Kilitli kapıları galiba açamıyoruz. Henüz oraları yapmamış arkadaş. Hadi tamam, hadi yapmamış olsun. Peki benim bulmam gereken eşyalar nerede?
Yok. Burada yok. Burada olmadı kesin. Tamam, okey. Yukarı çıkacağım tekrar. O kutuların olduğu yerde belki çıkabilir. Burada bence bir şey var. Görmemiş o varmış işte ya. Bu ne? Drawer key. Heh, tamam, bu mutfaktaki şey anahtarı. Tamam. Demek ki varmış abi. Çünkü burada bir şey çıkmaması çok saçma olurdu. Şimdi mutfaktaki çekmece anahtarına gideceğim. Arkamda. Geliyor. Gelmekte olan. Alamadım lan. At bunu. Envanterim dolmuş. Tamam. Sadece kesici kaldı. Kesiciyi nasıl bulacağız? Bana onu da söyleseydin keşke. Açamadım. Kabloyu kesip açmam lazım. Kabloyu kesecek bir şey lazım bana. Şunu kır kır kır. Kaç. Kaçılmıyor ki. İlla o elektriği keseceğiz he. İlla onu bulacağız. Ya nerede ki o? Şu an sadece bir kaldı. Son bir parça. Peki o son parça nerede? Kafamda deli sorular. İşte asıl soru o. Son parça nerede? Son parçayı nereye koymuş olabilir? Burada anahtar bulduk. Buradaki çekmecede bir şey yok. Buraya da baktık. Burada da bir şey çıkmamıştı. Buradan eğilerek geçsek şurada arkada sağda solda bir şey bulma ihtimali yok. Tamam, bu orada da bir şey yok arkadaşlar. Geç. Şimdi ben bu Granny Extreme'de oynasam Granny nasıl geliyordur acaba? Bir yandan onu da düşünüyorum. Şu kapı niye açılmıyor? Bu evde, koca evde bir elektrik paneli var. Bu elektrik panelinin nasıl açılacağı konusunda hala acaba bu elektrik paneli nasıl patlar? Hammer'la vur patlat gidelim ya. Bunu nasıl keserim diyor. İşte kes bir şey yap, ısır bir şey yap. Allah Allah, hadi gidelim şuradan ya. Bu arada oyun yapımcısı arkadaşlar şu anlık sadece bilgisayar sürümünü yayınlamış. Yakında da telefon versiyonu getireceğini söylemiş. Birisi sormuş çünkü bu soruyu. Yakında geleceğini söylemiş. Onun dışında ama ayıptır Granny! Uzaylı Granny. Selam. Evet, Day 4'a geldik. Bakalım neler olacak. Eğer yapımcı bizi izliyorsa lütfen ve lütfen oyuna animasyon sonu getir. Yazı sonu getirme. Yazılı olmaz. Fake attı. Oğlum arkamdan gelmiyor muydu o? Resmen fake attı. Bravo. Bu arada yapay zekası sağlanmış kendisinin. Tebrik ediyorum. Day 5. Sondayız. Hala kesecek bir şey bulamamamız çok enteresan. Kapıyı üstüne kapattım. Kapıyı açabiliyor. Kapıyı açabiliyor tabii ki de. Niye açamazsın ki?
Kapıyı açabiliyor abi. Mutfağı birazcık geliştirebilir. Yeni eşyalar gelmesi lazım bence. Bak harita büyük ama boş. Hiçbir şey yok. Yani bak şu bahçeyi doldurması lazım abi. Bahçe o kadar boş ki. Öyle böyle değil yani. Bence bahçede bir şey var. Bir şey değil mi? Her yerde bir şey bulduk. Bahçede bir şey bulamadık. Bahçe bu kadar boş olması beni şu anda endişelendiriyor. Olmamış değil mi? Burada yok ya. Olsa belli olurdu diye düşünüyorum. Tamam hadi olmasın diyelim. Öbürü nerede abi? Çoğu yere baktım. Televizyon. Aha buldum lan, buldum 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 buldum. Vallahi buldum. Televizyonu yerine koymuşlar. Bak son gün. Son gün ölmek istemiyorum. Sadece gideceğim, keseceğim ve kaçacağım. Bu. Let's go, let's go, let's go, let's go. Görmedi, görmedi. Yukarıda, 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 yukarıda. Kes, kes, kes. Kestim mi? Kesti galiba. Hadi go, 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 go. Master key. Let's go party. You made it. Yeah. Bitti. <laughs> Hocam bak. Olmuyor. Bak yazı koymayın. Ne olur ya. Şuraya bir küçük bir animasyon ya. Vallahi bak. Bu da koymamış. Ama tamam bunu koymamasını okeyliyorum. Çünkü oyun daha eksik, daha geliştirilmeye devam ediyor. Ama bak lütfen bak yapımcı beni izliyorsan kaçış animasyonu koy şuralara bak. Böyle kapı açılsın. Kaçayım arkamdan baka kalsın. Granny böyle şeyler ekle abim. Şimdi şey deneyeceğim. Hemen şunu hatta ben bir ekstrem alayım. Oyunda game over var mı yok mu? Bunu bir deneyelim. Bunu bir görelim. Game over var mı oyunda? Hemen hızlıca uzaylı Granny'e bir kafa atacağım. Uzaylı mini boy Granny'e. Mini boy <laughs> Granny. Buna da bir isim bulalım arkadaşlar. Yorumlara yazın. Yani mini boy uzaylı Granny olmuş abi bu. Yani bu Granny'miz 1.50 mi ne? Kaç? Bunun boyu kaç acaba ya? Neredesin Granny? Granny. Eşyaların yerleri şu anlık değişmiyor galiba. Sürekli aynı yerlerde mi çıkıyor? Dur bakayım şurada anahtar var mı? Oğlum ben el fenerini almayı unutmuşum. Pardon. Lan buradayım, lan buradayım. Ekstrem oynuyoruz o kadar. Granny. Oğlum bu boy ne ya? Bu boy ne ya? Birazcık boyu uzasın abi. Birazcık şöyle bak. Boyu şöyle yapalım bak. Şuraya şey yapalım. Animasyonu idare eder. Yani bizim normal Granny'deki gibi. Elinde bir şey yok. Eline bir şey verebilirler. Sopa olsun, bir şey olsun. Bir şeyler eklesinler. Ama şunun tipini değiştirin abi. Bu nasıl tip ya? Bu nasıl tip abi? Tamam neyse. Hızlıca ölelim. Ben niye kaçıyorsam hızlıca hemen kafa atalım arkadaşlar. Day 2. Day 2. Buradayım, buradayım. Granny. Granny buradayım. Alo. Şşş. Buradayım lan. Lan.
<laughs> Ama yakalama animasyonu güzel bak. Yani Granny Remake'de biliyorsunuz çok bozulma falan oluyor. Bak böyle klasik güzel yani. Klasik yakalama animasyonu. Granny. Ama işte elinde bir şey yok. Böyle versin, vursun, bir şey yapsın. Eline bir şey verin abi bunun. Eline kesinlikle bir sopa falan olsun abi. Tamam. Day 4. Bu arada grafikler güzel. Grafikleri geliştirebilirler. Ama bence okey ya. Normal Granny'den daha iyi. Grafikleri daha iyi. Escape the Together'daki grafikler şu an en iyisi bence. Şimdilik. Ama tabii bu oyunlar geliştikçe belki daha farklı boyutlara gelebilirler. Day 5. Şu anda game over olmamız lazım. Yine aynı yere geldi. Game over mı yazacak yoksa? <laughs> Abi buraya da bak. Buraya da bir tane bir son eklesinler. Bak kesinlikle bak. Dostum beni izliyorsan şuralara güzel bir animasyon tadından yenmez abi bu oyun. Düşünce güzel, grafikler okey ama daha çok geliştirmen gerekiyor. Daha iyi şeyler ekleyebilirsin, yeni kaçışlar ekleyebilirsin. Araba kesin ekleyeceksin diye düşünüyorum. Her oyunda çünkü bir araba oluyor abi. Bakalım bak, ev dizaynı Granny evine benziyor evet ama birazcık kendi şeyine de katmış fark ettiyseniz. Bazı yerler değişmiş çünkü. Onun dışında atmosfer sesleri eksik. Bunları da ekleyecektir diye düşünüyorum. De önerilerinizi yorumlara yazın arkadaşlar. Belki oyun yapımcısı izler, ona göre güncelleme devam eder. Oyunun betasını yani demosunun linkini açıklamaya bırakacağım. Şu anlık sadece bilgisayar üzerinden deneyebiliyorsunuz. Yakında da mobile de girecekmiş sevgili dostlar. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Yine bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.